Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar ve şefler. Bugün güzel bir 10 tane dev sandık açalım. 10 dev sandıkta bakalım efsanevi çıkacak mı? Vallahi merak ediyorum. Bunu da yanıma çok sevdiğim bir kardeşim var. Hasan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne haber Hasan?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim ben de böyle olan kardeşlerimle video çekmek gerçekten çok etkili oluyor, çok güzel oluyor. Sevgili dostlar bu arada ben de böyle bir etkinlik yapmak istiyorum. Şöyle bir etkinlik yapmak istiyorum. Çekiliş yapacağım. Tabii şu an onu düşünmüyorum. Bir tane benim çekilişim var sevgili dostlar. O çekiliş bittikten sonra şöyle hani bir hesabım vardı. Full hesabım. Full değil de 11.000 gem, 250.000 altın olan bir hesabı çekilişe koymuşum. Diğer videolardan bakabilirsiniz sevgili dostlar. O videolardan linke tıklayın. Çekiliş linkini de görebilirsiniz veya açıklamalar linkine de koyabilirim. O hesabı çekilişe koyacağım. Kim en çok puan toplarsa, o çekilişte kim birinci olursa o arkadaşa o hesabı hediye edeceğim. Ayrıca bir tane daha bir etkinlik yapmak istiyorum. O etkinlikte de şöyle bir şey var. 14.000 gem. Birinci olana 14.000 gem, ikinci olana 6500 gem vereceğim. Üçüncü olana 500 gem vereceğim. Dördüncü olana, beşinci olana 500 gem vereceğim. Ortalama 5 kişi çekilişte kazanacak. Ama bu ikinci anlattığım çekilişi birkaç hafta sonra. Şimdi değil ama. Ama şartlar var. Şu şartları da söyleyeyim. Abone olma şartı kesinlikle var sevgili dostlar. Abone olmayan kişilere bunu çekiliş hiçbir şekilde kazanamıyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi dilerseniz sevgili dostlar 10 tane dev sandık açacağım. 10 tane dev sandıkta bakalım neler çıkacak, hep beraber görmüş oluruz. Hasancığım, bunu da çekilişte olan arkadaşlara, kardeşlere gelsin, böyle diyelim ilk başta.
Evet.
Çekilişe katılan kardeşlere gelsin. Bakalım ne gelecek. Oo, destansı geldi. Güzel. Şey geldi.
Güzel.
Sıradan geldi abi bu da. Oo, fazla gelmiş. Bir de yeşil yolu takip eden sevgili kardeşler size gelsin bu da. Hemen hızlı hızlı açalım bunu. Bakalım. Minyonlar geldi. Yok. Tamam. O zaman 3 etti abi. Hızlı hızlı dostlar size gelsin. Türkiye'deki bütün dostlarımıza, kardeşlerimize gelsin. Bakalım buradan neler çıkacak. X-ray. Bu arada sevgili dostlar like atarak da bu içeriği desteklersiniz ve o çekilişleri de like atın.
İkisi diyor. Efsanevi çıkacak abi.
Efsane mi çıkacak? Like atmayı unutmayın sevgili dostlar.
Evet.
Like için de önemlidir. Onu da söyleyeyim. Yok abi sıradan.
Efsanevi. Abi efsanevi çıkması lazım.
Hadi bunda az kaldı ya. Aa geldi. Efsanevi geldi. Madenci geldi.
Dedim ben sana gelecek diye. İnanmadın.
Vallahi inanmadım Hasan'cığım, sana inanmadım. Kusura bakma. <laughs> Kaç etti abi?
Önemli değil. 3 mü 4 mü? Yok 3.
4'ü mü açıyoruz? Hadi bakalım.
Evet.
4'te neler çıkacak? 2000 altın geldi. 12 okçu.
Oklar.
Aa, hadi be.
Tüh. Biz de dev sandıktan efsanevi bekliyoruz.
5 mi şu an?
Böyle fakiriz.
5'i açıyoruz değil mi Hasan'cığım?
Efendim?
5. sandık bu. Açtığımız sandık.
Evet.
Yok abi yok. Gelmiyor ya. 6'yı deneyelim bakalım. 6'da neler çıkacak? Oo. Tamam. Hadi büyük bir şey patlat. Aa.
Efsanevi mi verecek?
Yok vermez. Sıradan verecek abi.
Ha, görmedim onu.
Tamam. 7'yi açalım. Bakalım ne geliyor. Yavru ejder geldi.
Efsanevi çıkmayacak maalesef.
Aha. Bir max daha oldu. Sonra altına çevirdi onu. Ekstra altın kazanma diyor. Onu altına çevirdi.
Ha,
Çünkü şu max oldu abi. Aslında sevgili dostlar max olanlar bende bir tanesi şu Goblin'di.
aynen havan.
Onun ardından şey oldu. Havan topu oldu. Havan topu da artık max oldu abi bende. Ama 100.000 altın istiyor be. Vallahi billahi. 100.000 altın.
Öyle böyle istiyor.
Çok istiyor ya. Fazla. Şimdi o zaman 7'yi mi açıyoruz abi? Vallahi
7 miydi? 7 7.
7'yi açıyoruz. Abicim, Hasan'cım gözünü seveyim. Bakalım. Destansı. Ender sıradan geldi yine bu. Şu minyonları 13 yaparsam çok güzel olacak ya. Minyon sürüsünü kullanıyorum.
Aynen aynen.
8'e bakalım ne çıkacak. Hadi be. Korumalar geldi. Yine bir destansı. Vaa, şey geldi. Domuz binici geldi. Bu da sıradan patladık yine. Tesla. Tamam güzel. Burada bizim şeye ne gerekiyor? 9 açtık, 10 açacağız galiba. Abiler şunu da yükseltmeyi düşünüyorum ama bunu da şu an 1100 falan galiba kart gerekiyor. Vallahi ya.
1103.
Kaç?
1103.
Aynen oğlum, sende nasıl bir matematik var lan? Benim matematiğim senden iyi. Tokatlarım seni çocuk. Ben küsuratları söylemiyorum öyle.
<laughs>
Fazla fazla söylüyorum, tamam mı? Güzel oluyor. Tamam. Son bir tane daha açalım, sonra bir maç yapalım sevgili dostlar. Bakalım o maçta da kazanabilecek miyim? Bak kupamda 4700, 4800 falandı galiba. Tamam, hemen bunu da açalım. Evet, bu da sıradan geliyor Hasan'cığım. Al bir max daha olacaktı, az kaldı.
Tamam.
Hadi bunu da fazla açalım dostlar. Bu da fazla olsun. Bir tane de ekstra fazla açalım. Bakalım ne olacak.
Şey gelebilir. Yok. Yok yok. Ender geliyor.
Yok.
Aynen. Bu da tamam. Hadi Hasan'cığım bir maç yapalım. Şu benim kullandığım deste var ya, öyle bir güzel ki öyle böyle değil yani. Şu an itibaren 4782 kupadayım. Hadi bir de bir maç yapalım şöyle üstüne cila olsun sevgili dostlar. Bakalım bu maçta hey nasıl olacak? Hadi bir max level gelse şu max level'ı yenelim derken 4922 kupa geldi. Eğer kaybedersek 40 kupa kazanacağım dostlar.
Maşallah.
Hadi bana şans dileyin. Şöyle yapalım.
Yenersin ya.
Bilmiyorum şu an ne yapacağımı düşünüyorum. Bak bak terbiyesi görüyor musun?
Ölmez miyim ya?
Oku kullandı.
Adamın iksirini de göremiyorum ki söyleyeyim sana ya.
Söyleme gerek yok. Ben bunu tokatlarım abi ya. Biz o kadar ölmedik yani. Yapma gözünü seveyim. Tamam. Şu an güzel gidiyoruz. Avantaj bizde sevgili dostlar. Desteği şu an akamadı. Büyük ihtimal şöyle biraz daha onu kızdırayım mı diye düşünüyorum ama bekleyelim. Bakalım neler olacak. Attı. Hemen şuraya sol tarafa bir tane, bunu öyle attım ki dengesi bozulsun diye. Bakalım o dengeyi bozabilecek miyim? Hemen şurayı da şöyle atalım. Bırak sol tarafa biraz indirsin, bir şey olmaz. Çünkü onun şeyini kullanmayacağım. Bak yine aynısını yaptı ya.
Hayda.
Ayıp ama değil mi yaptı?
Aynen. Bence minyon sür.
Vallahi ayıp ya. Şeyi kullanmadı. Oku kullanmadı değil mi? Oku vardı onun.
Oku var. Okunu şimdi kullanacak büyük ihtimal.
Ama kullan.
Yani
Tamam. Tamam abi, bu bizde. Cepte abi. Bu bizde, tamam.
paket.
Bu bizde. Seni max level. Seni tokatlayacağım çocuk. Dur bakalım. Nasıl olacak? Şimdi birazdan göreceksin. Hadi bakalım. Bunda galiba prenses yoktu. Bunu atalım. Şu.
Abi bir tane kartını oynamamış.
O bende ne biliyor musun? Bunu biraz daha düşürmeyelim. Tamam. Çok güzel.
Hadi roket olabilir bak. Adam böyle böyle alıyor çünkü.
O çıktı, belli oldu.
Aa balon. Dondurması var mı? Yok. <sighs>
Ok atana kadar o iş, o ok atana kadar iş bitti birader.
Tamam güzel. Aa keşke hepsini aynı yere göndermeseydin ya.
Aa, aynı yere mi gitti? Yapma be abi ya.
Evet.
Abi bu kadın...
Abi o da vuracak bile.
Lan vurma vurma daha vurma. Volkan'ı kullanıyor bu da pasoya. Ver oraya, ver oraya, ver oraya. Tamam.
<laughs> Ver coşkuyu.
Dur abi, alacağız alacağız. Kaçarı yok.
Bak düzgün at şu gol fıçısını da.
Ya.
Hayda. Senin büyüğün yok mu?
Yemedi yemedi.
Lan.
Tamam şimdi bir daha şey yapalım. Uzasın. Tamam al orayı.
Tam o kat ol. Balonla da alamaz. Hayda. Abi bir şeyler yapman lazım ha.
Dur abi bir dakika.
Yalnız o alacak orayı abi. Hayır.
At oku, at oku, at. Nereye atacaksın? Nereye atacaksın oku? Oku nereye atacaksın? Söyle bakayım birader. Oku nereye atacaksın?
Hadi.
Oku nereye atacaksın da ama yapma baba ya. Ya yok böyle bir şey kardeşim ya.
Çok kötü ya.
Ya yok böyle bir şey birader ya. Bu böyle bir şey yok ya.
Tüh. Şansa bak.
Lanet olsun. Lanet olsun diyorum. Lanet olsun ya. Bıyıklarımı yolacağım gidiyorum ben ya kardeşim. Vallahi. Dostlar görüşürüz sevgili dostlar görüşürüz. Ulan be şuraya bak ya. 37 plakada kaldık kardeşim ya.